Bir akşam vakti, Kolomb, İspanyollar arasında bir sofradaydı. Yemek yeniyor, sohbet ediliyordu. Ama masadaki bazı kişiler, Kolomb'un şöhretini pek de haklı bulmuyordu. Söz dönüp dolaşıp Amerika'nın keşfine gelince, misafirlerden biri küçümseyici bir sesle konuştu. Oraları keşfetmek zor bir iş değil. Bunu herkes yapabilirdi. Kolomb bu sözlere hemen cevap vermedi. Sessizce masadaki yumurtalardan birini aldı ve sakin bir sesle sordu. İçinizden hanginiz bu yumurtayı dik olarak masada dengede tutabilir? Herkes denedi ama yumurta her seferinde devrildi. Kimse başaramadı. O anda Kolomb yumurtayı aldı. Ucunu tabağa hafifçe vurdu. Yumurtanın altı biraz yassılaştı. Sonra yumurtayı dik şekilde tabağın üzerine koydu. Elini çekti ve yumurta dengede durdu. Masadakiler bir anda itiraz etti. Bu zor bir şey değil ki. Biz de böyle yapabilirdik. Kolomb gülümsedi ve şöyle dedi. Evet, bu zor bir iş değil. Zor olan bunu düşünebilmektir. İşte fark da tam burada başlar. Bir fikir ortaya çıktığında çoğu insan onu küçümser. Başarı elde edildikten sonra ise ben de yapardım diyenler çoğalır. Oysa tarih şunu gösterir. Dünyayı değiştirenler, herkesin baktığı yere farklı bakanlardır. KolombunYumurtası bize şunu öğretir. Sorun zorlukta değil, bakış açısındadır. Ve bazen en büyük keşifler sadece cesaretle düşünmeye karar vermekle başlar.